Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpeklerde ağız ve diş sağlığı konusunda bilgiler vereceğim. İlk etapta diş konusunda köpeklerde diş olgusu üzerinde duracağım. Bir köpek doğduğu zaman tıpkı insan yavrusunda olduğu gibi ilk önce dişleri gelişmemiş şekilde doğuyor ve sadece emme refleksi var. Damaklarıyla ve dudak hareketleriyle birlikte anneyi emerek besleniyor ve bir süre sonra süt dişleri ilk önce çıkmaya başlıyor. Tıpkı insanlarda olduğu gibi. Yavru köpeklerde süt dişleri 28 tane olur arkadaşlar. 28 tane süt dişi olur ağızlarında yavru köpeklerin ve süt dişleri kalıcı dişlerden yapısal olarak biraz farklıdır. Birincisi kökleri yoktur. Yani kökleri çok kısadır. Çünkü biliyorsunuz kalıcı dişler çıkacağı zaman süt dişlerinin dökülmesi gerekir. Dökülmeye yönelik dişler olduğu için kökleri kuvvetsiz ve derin köke sahip olmayan dişlerdir süt dişleri. Ve süt dişleri yavru köpeklerde 28 adet ağız içerisinde yerleşik pozisyonda olur ve süt dişleri yapısal olarak çok daha ince ve çok daha keskindir. İşte birçok hayvan sahibinin bebek köpek edindiği zaman oral döngü içerisinde ısırarak oyun oynaması veyahut da işte paçalarınıza yapışması, elinizi küçük küçük ısırarak oyun oynaması birçok travmaya sebebiyet verebilir. Çünkü süt dişleri çok sivri ve küçük olduğu için jilet gibi keser. Süt dişleri zaten parçalama hedefli değildir. Ağızdaki süt dişleri kalıcı dişler gibi görev görmez ama köpeğin bebeklik döneminde ağız tamamen süt dişleriyle kaplı olur. Köpek bir 4 aya ulaştıktan sonra artık süt dişleri yavaş yavaş yerini kalıcı dişlere bırakmaya başlar ve ilk önce ön kesicileri kaybetmeye başlar köpek. Ön kesicilerini düşürmeye başlar ve ön kesicilerle birlikte değişim başlar. Süt dişleri dökülerek yerini kalıcı dişlere bırakır. Ve kalıcı dişlerle birlikte ortalama olarak bir köpek 8-9 aylık olduğu zaman kalıcı dişleri süt dişlerinin yerine geçmiş olur ve köpeklerin ağızlarında 42 adet kalıcı diş vardır arkadaşlar. Bu 42 adet kalıcı dişin 22 tanesi alt çenede, 20 tanesi üst çenede olmak üzere lokalize olur dişler ve toplamda 42'dir. İnsandaki diş sayısından 10 tane daha fazla ağızlarında diş vardır. Köpeklerin özellikle kesicileri, kanin dişleri, köpek dişleri oldukça uzundur. Grip yapmak için, tutmak için ve parçalama hedefli olarak özellikle bu dişleri görselde büyük olarak görürüz. İnsandaki bu dişlere de köpek dişi denmesinin sebebi köpeklerde çok belirgin bir büyüklükte olması ve daha sivri görünmesine bağlı olarak köpek dişlerinin lokalizasyonu tıpkı insandaki gibi aynı bölgede ön kesicilerin her iki tarafında alt ve üst çenede olmak üzere 4 adet köpek dişi bulunur köpeklerinde. Diş değiştirme dönemi içerisinde özellikle küçük ırklarda şunu çok görürüz. Bazı süt dişleri, özellikle de kanin dişlerin yani köpek dişlerinin kalıcıları gelirken süt dişinin normalde dökülmesi beklenir ama bazen küçük ırklarda özellikle Pomeranian, Poodle, Toy Poodle gibi köpeklerde çok görürüz. Papillonlarda çok görülür, Shih Tzu'larda çok görülür. Süt dişleri dökülmez ve kalıcı dişler de yanında çıkar. Bu tip durumlarda köpek 7-8 aylık olmasına rağmen eğer dişler değişmezse, yani süt dişleri dökülmezse köpeğin mutlaka müdahale etmek gerekir. Çünkü süt dişi yanındaki kalıcı dişe zarar verebilir. Hatta kalıcı dişin erken dönemlerde çürümesine sebebiyet verebilir. Çünkü aynı formattaki iki diş, süt dişi ve kalıcı diş yan yana olduğu için aralarında hafif bir boşluk oluşur ve yiyecekler o boşluğa girerek dişin çürümesini hızlandırır. Ancak tabii ki köpeklerde diş çürümesi insanlardaki kadar kolay olmaz arkadaşlar. Bir, beslenme alışkanlıklarımızın farklı olmasıyla bağlantılı. Çünkü köpekler karnivor ya da semi karnivor olarak nitelendirdiğimiz daha çok etçil olan canlılar, bizim kadar yüksek şeker ve karbonhidrat tüketmedikleri için dişleri çürümeye karşı çok daha dirençlidir. Beslenme alışkanlıklarının farklılıklarına, farklı olmalarına bağlı olarak. Bunun haricinde köpekler genetik olarak da diş yapıları insana nazaran çok daha sağlam ve sağlıklıdır. Ve ağız mukozaları özellikle insandan farklı olarak çok daha bakteriye kapalı pozisyondadır. Ağzın asit baz dengesi insanınkinden farklıdır ve buna bağlı olarak diş çürüklerine çok daha az rastlarız ama bu rastlanmaz anlamına gelmiyor. Tabii tıpkı insanda olduğu gibi köpeklerde de diş sağlığı önemlidir. Ama bizim gibi her gün dişlerinin fırçalanması gerekmez köpeklerin. Tabii bazı hayvan sahipleri tıpkı kendinde olduğu gibi köpeklerin de düzenli olarak dişlerini fırçalar. Bu kötü bir şey değil ama çok kolay bir şey de değil. Çünkü köpekler dişlerinin fırçalanmasına küçüklük dönemlerinde alıştırılmadığı takdirde çok fazla hoşlanmazlar. Dolayısıyla bir takım mekanik yöntemlerle dişlerinin sağlığı, yani birikmeleri engellemek mümkün olabiliyor. Bir takım aparatlar var, çiğneme aparatları. Dental stick diye geçen çiğneme aparatlarını kullanabiliyorsunuz diş sağlığı için. Ana öğüne ekstra olarak verilen ödüller şeklindedir. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bunun haricinde plastik alaşımlı olan dişi mekanik olarak temizlemeye yönelik bir takım aparatlar var. İçerisine lezzetli sıvılar, likitler sıkılıyor bunların ve o likitleri alabilmek için köpek sürekli o objeleri, plastik objeleri ya da plastik alaşım objeleri ısırıyorlar. Yumuşak yapılı ve mekanik temizlik sağlanabiliyor. Ya da mekanik temizlik için ne kullanabiliyorsunuz? Çiğ kemikler kullanabiliyorsunuz ya da kurutulmuş ürünler. Özellikle kurutulmuş dana kulakları, kurutulmuş boğa penisleri veyahut da kurutulmuş boynuzlar kullanılabiliyor mekanik temizlik için. Kurutulmuş ürünleri kullandığınız zaman bir kere ne verdiğinizi biliyorsunuz köpeğinize ve kurutulmuş ürünler olduğu için sertleşmiş ürünlerdir. Sertleşmiş ürünler de ısırmayı tetikler ve ısırma esnasında da mekanik temizlikleri sağlayabilir ama özellikle preslenmiş kemik diye satılan veyahut da pet shoplarda bulabileceğiniz ürünlerden Uzak durmanızı tavsiye ederim. Çünkü bir bolca yapışkan kullanılan malzemeler bunlar. Preslenmiş kemikler ve içeriği tam olarak bilinmeyen deri sanayi yan ürünü veyahut da işte kemik sanayi yan ürünü olan şeyler olduğu için çok fazla önermiyorum bunları. Ben daha çok doğal ürünler yanlısıyım. Çünkü ne verdiğinizi bilmenizde fayda var köpeğinize. Özellikle mekanik temizlik için bunları verebilirsiniz. Yine köpeklerin diş sağlığını korumada çok önemli olan noktalardan bir tanesi beslenme. Beslenmede özellikle yumuşak gıdayla, konserveler veyahut da ev yemekleri ya da ev artıklarıyla beslenen köpeklerde diş problemleri, tartar problemleri veyahut da çürüklerle çok sık karşılaşırız. Niçin? Çünkü yumuşak gıdalar dişlerde daha fazla birikme yapar ve dişin çürüme ve yapısının bozulmasına daha çok, daha hızlandırır. Bu nedenle benim tavsiyem köpeklerinize ya uygun beslenme menüleri hazırlayın. Yani dişlerine ve diş etlerine zarar vermeyecek olan besinlerden oluşan, bunlar kuru mamalar olabilir ya da çiğ beslemeler olabilir. Mutlaka diş eti ve diş sağlığına uygun olduğunu düşündüğünüz besinleri verin. Yumuşak gıdalarla sürekli beslememenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sürekli yumuşak gıdayla beslenen köpeklerde tartar oluşumu çok daha hızlı şekillenir. Ve köpeğinizin zaman zaman hem veteriner kliniği muayenesine gittiği zaman hem de evinizde ağzını ve dişlerini kontrol etmenizi tavsiye ederim. Özellikle köpek dişleri oyun oynanan köpeklerde, işte top oyunları, frisbee oyunları oynanan köpeklerde ya da köpekli sporlarda koruma eğitimi çalışan köpeklerde gripler için, tutunma için çok önemlidir. Ve bu dişlerle çok fazla işlev yaptığı için köpek bu dişlerin kırılmasıyla çok sık karşılaşırız. Mutlaka bu dişlerin kontrol edilmesi gerekiyor. Yani zaman zaman köpeğinizin ağzını ve dişlerinin yüzeyleri ve kavitelerini kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Çünkü diş kırıkları çürümeyi hızlandıran şeyler. İnsandaki kadar çabuk çürümese de diş kırıkları çürümeyi köpeklerde de hızlandırıcı etkisi var diş kırıklarının. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Zaman zaman verilen çok sert objeler de köpeklerde diş kırıklarına sebebiyet verebiliyor. Bazı hayvan sahipleri köpeği hoşlandığı için taş at getir yaptırtabiliyor mesela. Bunun yerine taş sert bir materyal diş kırıklarını çok fazla tetikler ya da kafeslerde barındırılan köpeklerde bazen hayvan sahipleri köpeğini düzenli egzersiz etmiyor. Hayvan çok hırslı ve oyuncu olduğu zaman telleri ısırarak sıkıntısını gidermeye çalışabiliyor ve bu durumda da diş kırıklarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Özellikle beslenme ve köpeğin oyun alışkanlıkları, oyuncak alışkanlıkları diş sağlığı açısından çok önemli. Eğer köpeğinizin ağzından bir koku geliyorsa size, hemen aklımıza tabii ki Dişlerinde bir problem olabileceği, ne problemi olabilir? Tartarlar olabilir, yani tartar birikmeleri tıpkı insandaki gibi. Bunu ara ara fırçalayarak ya da bahsettiğim gibi sert gıdalar kullanarak mekanik temizliğini sağlayarak engelleyebilirsiniz. Bunun haricinde beslenmede bir yanlışlık olabilir. Beslenme şeklini köpeğinizin değiştirebilirsiniz. Yine önemli önlemlerden bir tanesi. Yine aklımıza ne gelir? Gingivitler, yani diş eti rahatsızlıkları gelir. Hemen diş etlerinin kontrolü, yabancı cisimlerin diş etine saplanmış olma, apseleşme ihtimalleri aklımıza gelir. Başka ne tür durumlarda köpeklerde yoğun şekilde ağız kokusu olur? Çürüklerde olabilir. Bunun haricinde faranjit dediğimiz tıpkı insanlarda olduğu gibi üst damağın geri noktasının iltihaplanması, laranjit dediğimiz yutak kısmının iltihaplanması ya da gastrit, yani sindirim sistemi bozuklukları, mide rahatsızlıkları, bu tip durumlarda da yine karşımıza ağız kokusuyla karakterize bir olgu çıkabiliyor. Ama tabii ki ilk aklımıza gelen dişler olması gerekiyor. O yüzden günlük olarak kendiniz muayene ettiğiniz gibi veteriner kliniğine gittiğinizde veterinerinizden de köpeğin dişlerinin sağlıklı olup olmadığı konusunda mutlaka bilgi isteyiniz. Ve yine önemli noktalardan bir tanesi, eğer köpeğin ağzında ciddi anlamda bir tartar oluşumu varsa, ki tartar tıpkı insandaki gibi yoğun plaklar şekline dönüştüğü zaman diş etlerinin de çekilmesi ve rahatsızlanmasına sebebiyet verir. O nedenle bu tartarların da ara ara temizlenmesi gerekebilir. Veteriner kliniklerinde doğru yöntemlerle, detartraj dediğimiz işlemlerle bu tartarların temizlenmesi ve köpeğin tekrar diş eti ve diş sağlığına kavuşması mümkün olabilir. Ama aynı zamanda dediğim gibi ara ara kemirme aparatları kullandırtırsanız köpeğinize zaten yoğun tartar oluşmayacaktır. Ama bazen köpeklerde özellikle dişin yapısının bozulduğu durumlardan bir tanesi de bebeklik döneminde yoğun hastalık geçirilmiş ve buna bağlı olarak da yüksek miktarda ve yoğun antibiyotik kullanılmış olan köpeklerde de dişin yapısının bozulduğu, kompakt yapısının bozulduğu, hatta lekelenmelerin oluştuğunu gözlemleyebiliyoruz. Özellikle antibiyotik kullanımlarında, tetrasiklin kullanımlarında diş yapısının bozulma ihtimali var ve ilerleyen dönemlerde, yani kalıcı olarak bunun bozulması söz konusu olabiliyor. O yüzden bebeklik döneminde kullanılan antibiyotiklerin efekti olarak da diş yapısının bozulduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bunun haricinde köpeklerde ne tür durumlarda diş yapısı bozuk olur? Genetik kökenli olabilir. Tıpkı insanda olduğu gibi. Ne gibi? Kapanış bozuklukları. Normalde köpeğin çenesinin alt ve üst çenenin uyumlu olması, tıpkı insanda da olduğu gibi kapanışının da düzgün olması gerekiyor. Yani şu şekilde bir kapanış olması gerekiyor. Kanin dişlerin makas gibi, köpek dişlerinin makas gibi birbirine geçmesi ve uyumlu olması gerekiyor. Ama tıpkı bizlerde olduğu gibi köpeklerde de genetik üst ve alt çene uyumsuzlukları şekillenebiliyor. Bu diş yapılanması bu şekilde ya da bu şekilde upper shot, overjet veyahut da undershot dediğimiz yapılanmalarda da gözlemleyebiliyoruz. Bu tip durumlarda dişler birbirine karşılık gelmediği ve oturmadığı için Dişin kökünün diş etinden ayrılması zaman içerisinde ve erken yaşta diş kayıplarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. O yüzden kapanış bozukluğu olan köpeklerde diş sağlığına daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Maalesef köpeklerde tıpkı insanlardaki gibi ortodontik tedaviler yapamıyoruz. Yani teller takamıyoruz ya da şeffaf plaklar takıp çene üzerinde oynamalar yapamıyoruz. O yüzden kapanış bozukluğu olan köpeklerin dikkat etmek gerekiyor. Erken dönemde diş sağlığına dikkat etmek ve daha fazla özen gösterip daha fazla takip altında tutmak gerekiyor. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Köpeğinizin diş sağlığı için birincisi yumuşak gıdalardan uzak durun. Parçalı gıdalar kullanmaya çalışın. Eğer çiğ besleme yapıyorsanız kıyma şeklinde değil de daha çok parça et şeklinde, yani hayvanı çiğnemeye yöneltecek şekilde besinlerini oluşturmaya çalışın. Eğer bir kuru mama kullanıyorsanız kuru mamanın mutlaka dental formula olup olmadığına, yani diş sağlığına uygun üretilip üretilmediğine dikkat edin. Özellikle peletlerin, yani kuru mama peletlerinin kırılma şekillerinin dental prosedüre uygun olup olmadığına dikkat edin ki bunu zaten mamaların üstünde görürsünüz. Bir yuvarlak içerisinde diş sembolü olur ve diş sağlığı dikkat edilerek üretilmiştir ya da ısırmaya uygun üretilmiştir şeklinde uyarısı olur ama maalesef kuru mamalarda çoğunlukla gözlemlediğimiz köpeklerin çiğnemeden yutmasıdır. O yüzden ara ara çiğneme aparatları köpeklerimize sunmalıyız ki çiğneyerek diş sağlığını oluşturabilelim ve köpeğin ağzından kötü bir koku görüyorsak ya da geliyorsa, hissediyorsak ya da görsel olarak dişlerde renk değişiklikleri şekilleniyorsa hemen veteriner hekimimize bildirmemiz gerekiyor. Bunun kökeninin ne olduğu ve problemin tam olarak nereden köken aldığı konusunda bilgilenmemiz gerekiyor ki önlem alabilelim. O yüzden işin beslenme kısmına ve günlük rutin kontrollere çok dikkat etmeliyiz. Özellikle köpeğimizle oynarken sert cisimlerle, taş parçaları, kaya parçaları gibi şeylerle at getir oyunları oynamamaya çalışalım. Sert cisimler olmasın. Köpek ağzına uyumlu, dişlere uyumlu oyuncaklar seçmekte fayda var ki diş kırıklarıyla karşı karşıya kalmayalım ya da diş kayıplarıyla karşı karşıya kalmayalım. Arkadaşlar bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Dişler tıpkı insanlarda olduğu gibi köpeklerde de bazı köpekler genetik olarak şanslıdır. Tıpkı insanlarda olduğu gibi genetik olarak daha sağlam, daha güzel görüntülü, daha beyaz dişlere sahip olabiliyor bazı insanlar. Bazı insanlar ise genetik olarak daha şanssız olabiliyor. Diş renkleri tıpkı insanlarda olduğu gibi köpeklerde de farklı skalalarda olabilir. Dolayısıyla bir köpeğin dişlerinin renginin çok beyaz olmaması sağlıksız olduğu anlamına gelmez. Ama normalin dışında bir sararma söz konusuysa ya da dişin bir kısmının sarı olup bir kısmının farklı renkte olması durumu söz konusuysa bu plak ve tartar oluşumu demektir. Mutlaka müdahale edilmeyi gerektirir.